Genç arkadaş, yaklaş. Ülkenin yükseğe çıkma ideallerinin nasıl hayat bulduğunu gösteriyorum sana. Bir ayağın ilklerden olup dünyayı dolaşırken, diğer ayağının sımsıkı toprağa basmasının önemini anlatıyorum. En zor zamanlarda bile hayallerine inananları, ufuk çizgisinde yaşayanları gösteriyorum. Gücüyle, hızıyla, tarihiyle, öncülükleriyle ve yetiştirdiği dünyanın en iyileri arasındaki öğrencileriyle en yükseğe giden yolda ve en yüksekte gücümüze kılavuz olan doğruluk, mertlik, şeref andıyla. Genç arkadaş, Hava Harp Okulu seni bekliyor. w w w nokta i k d m nokta h h o nokta edu nokta t r sıfır iki yüz on iki altı yüz altmış üç yirmi sekiz otuz.